Kırmızı takım ilk kaybını verdi. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Tam kafadan.
Savaş kurdu.
Mavi takım önde.
Kurt vuruşu.
Kazanıyor. Süper kurt. İkili combo. Kan kurdu. Kurt vuruşu. Canavar kurt. Kral, kral benim.
Kurt vuruşu.
Mavi takım önde.
Ölüm kurdu.
Kazanıyor. Adamsın adam. Adam mısın mübarek? Tam kafadan. Büyük kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu.
Savaş kurdu.
Kral, kral benim. Süper kurt. Kurt vuruşu. Mavi takım önde.
İkili combo.
Kazanıyor. Kan kurdu. Tam kafadan. Sinsi atak. Üçlü combo. Canavar kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Dörtlü combo. Ölüm kurdu. Kurt vuruşu. Uzman kurt. Kurt vuruşu. Mükemmel kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor. Tam kafadan. Kurt vuruşu. Kurt vuruşu. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Görev tamam.
Kazandık. Adamsın adam.